Hemen e, şu örneklerimizi, e, basit örneklerimizi yaparak konuyu kavrayalım arkadaşlar. Yandaki şekilde A noktasındaki bir sporcu mavi renkte çizilen yörüngeyi izleyerek önce B sonra C noktasına gidiyor. Sporcunun aldığı yol X. Bakın aldığı yol X, yer değiştirmesi, yani bakın yer değiştirmesi de neymiş? Y'ymiş. İkisinin oranını istiyor. Aldığı yol bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı birim yol almış. Ne kadar yer değiştirdi? C'den şuraya geldi. bir, iki, üç, dört tane değiştirdi. on altı bölü dörtten cevabımız dört. İkinci soru. A noktasındaki bir araç B noktasına yirmi saniyede gitmektedir. A B arası karayolunun uzunluğu üç yüz metredir. Aracın hızı V bir, sürati V ikidir. Bakın hızı V birmiş. Hemen bulalım o zaman. Ne kadar yer değiştirdi? iki yüz. Bunu ne zaman, ne kadar da yaptı arkadaşlar? yirmi saniyede yaptı. Şöyle on mu çıktı bu? Hemen süratini bulalım. Tabii ki hıza, hıza bir ok işareti koyalım ki vektörel olduğu belli olsun arkadaşlar. Ne kadar yol aldı arkadaşlar? Toplam ne kadar yol gitti? Karayolunun uzunluğu üç yüzmüş. Bunu da on saniyede yaptı. İşte bakın bu da otuz çıktı. Öyle mi? Bir dakika. Ee, iki yüz. Doğru, otuz çıktı. Cevabımızın şuraya bir bölü üç yapalım arkadaşlar. Şimdi ben bu, bunları hazırlarken rakamları değiştiriyorum. Hani e, bazen rakamlarda oynama yapabiliyorum. Dolayısıyla burada bir bölü üç çıktı arkadaşlar. Onu da unutmayalım. on bölü otuzdan bir bölü üç cevabımız. Önemli olan nasıl hesaplandığını anlamanız. Yandaki bir hareketliye ait grafiğe göre verilenlerden hangisi doğrudur? bir kilometrelik yolu elli saniyede alır demiş. bir kilometrelik yol, yani bin metreyi elli saniyede alırsa o zaman yirmi metre bölü saniyelik bir e, neye, neye sahip olması lazım? Hıza sahip olması lazım. Bakalım. Hemen şunun tanjantını alalım. Tanjant alfa biliyorsunuz ki eğimdi. O da hızdı. Konum zaman için konuşuyorum. Bakın iki yüz bölü ondan yirmi çıktı. Doğru. biri alıyorum. Düzgün doğrusal hareket yapmıştır. Bakın düz çizgi olduğunda düzgün doğrusal hareket yapıyordu. Eğer şöyle olsaydı hızlanan, şöyle olsaydı yavaşlayandı. Bunlar daha çok aslında arkadaşlar on birinci sınıf yani A Y T konusu olduğu için burada pek fazla girmiyoruz buna. Evet. Düzgün doğrusal hareket yapmıştır. Bakın hızlan, e, yani ne yapmamış arkadaşlar? Düzgün bir şekilde hareket yapmış. İvmeli hareket yapmıştır. Zaten yanlış. bir ve ikiyi alabiliyoruz. Yandaki bir hareketliye ait grafiğe göre hangileri doğrudur demiş yine. E, ivmeli hareket yapmış. Bakın hızı sabit. İvmeli hareket yapmamış. beş saniyede on beş metre yer değiştirmiştir. on saniyede üç çarpı ondan otuz metre yer değiştiriyorsa, düzgün bir hareketten bahsediyorsak beş saniyede on beştir. Doğru. Hareketlinin hızı üçtür diyor. Bakın görüldüğü gibi zaten üçte sabit verilmiş. Bu da doğru. iki ve üç.
Gençler, soruların kolay olması sizi e, korkutmasın. Bu soruların Ö S Y M de böyle soruyor arkadaşlar. Son yıllarda Ö S Y M'nin de bu kadar kolay sorduğunu e, eğer çıkmış soruları incelerseniz görürsünüz. Aşırı derecede zor kaynak, aşırı derecede zor e, denemeler çözmenize gerek yok. Ö S Y M çok zorlamıyor artık sizi arkadaşlar. Yeter ki fiziksel bir bilgiyi bilin ve günlük hayata uygulayın. Hemen bir başka soru. Bir hareketliye ait hız zaman grafiğine göre hareketlinin yer değiştirmesi kaç metredir demiş. Yer değiştirme ifadesinden bahsediyor arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Değil mi? O zaman hemen bulalım. dört çarpı ondan şurası kırk. Bakın sekiz çarpı ondan şurası seksen. Bakın on iki çarpı ondan şurası yüz yirmi. E yüz yirmi şurası da yüz yirmi, iki yüz kırk olarak karşımıza çıktı. Eğer grafik altta olsaydı arkadaşlar yer değiştirmeden bahsettiği için eksi olarak alacaktık. Onu da söylemiş olalım. Yandaki pistte A noktasındaki bir sporcu beş dakikada beş bölü iki tur atmaktadır. Bir sporcunun ortalama hızı V bir, ortalama sürati V ikidir diyor. Bakın ortalama hızdan hemen yazalım. Ortalama hız. Neydi arkadaşlar ortalama hız? Ee, yer değiştirme bölü toplam yer değiştirme bölü zamandı. A'dan B'ye geldi. elli metre yer değiştirdi. Bunu ne, ne kadar da yaptı arkadaşlar? E, beş dakikada yaptı. Hemen şöyle bulalım. Şimdi e, bu V orttu, e, hızlı. Bir de sürati bulalım. Toplam yoldu biliyorsunuz ki. E, iki buçuk beş bölü iki tur atmış. Çevresi iki pi r biliyorsunuz ki hani çevre neydi burada? iki pi r'ydi değil mi? Ç eşittir iki çarpı pi çarpı yarıçapı elli. Şöyle yapalım. Bölü beşten bahsedelim. Şu ikiler birbirini götürdü. Beşler de birbirini götürdü arkadaşlar. Ee, ne olur? Şu pi'yi üç alırsak yüz elli mi olur? Yani şu da elli bölü beşten ne olur arkadaşlar? elli bölü beşten ne oluyor? Ee, on oluyor. Aşağısı ne olur arkadaşlar? Bir dakika, şu elli metre diyor ya, ama bakın tamamı olduğu için yüz olacak. Orayı bir yanlış yapmışız orada. yüz bölü beşten yirmi olacak orası. Burası da pi çarpı elliden yüz elli olacak arkadaşlar. Sıfırları götürüp ee, iki bölü on beş diyeceğiz. Devam edelim. yedinci soru. A beş araçları şekildeki konumlarından iki saniye sonra aynı anda duraktan altı metre bölü saniye hızla geçmektedirler. Buna göre ivmeleri oranını bulunuz demiş. Bulalım hemen. Bakın ikisi de şuradan altı metre bölü saniye ile geçiyor. Önce A A'yı bulalım.
Son hız A'nın son hızı altı, ilk hızı dörttü. Böldüm hemen iki saniyeye. altı eksi dört iki bölü ikiden bir mi çıktı? Hemen diğerini buluyorum. B'yi buluyorum. Son hızı altı, ilk hızı on bölü ikiden cevabım e, eksi dört bölü ikiden eksi iki. İkisini oranladığımda eksi bir bölü iki olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam edelim. Arkadaşlar anlamadığınız her noktayı yoruma yazın. Hocam ben dakika yirmi sekiz nokta sıfır sıfırı anlamadım. Bu şekilde yazmanız yeterli arkadaşlar. Hemen dilimiz döndüğünce tekrardan açıklamaya çalışalım. Hemen devam ediyoruz. Hızı on metre bölü saniye olan bir aracın beş saniye içindeki ivme zaman grafiği verilmiştir. Buna göre cismin beş saniye sonundaki hızı kaç metre bölü saniye olur demiş. İlk hızı neymiş arkadaşlar? on metre bölü saniyeymiş. Çok güzel. O zaman ben V son eşittir ilk hız artı A çarpı T yapamaz mıyım? Ee, değil mi arkadaşlar? Bakın yani bu A çarpı T dediğimiz olay aslında nedir arkadaşlar? Delta V'dir. Hemen delta V'yi bulalım o zaman. on çarpı üçten şurası artı otuz. iki çarpı eksi beşten şurası da eksi on. E toplam ne kadar hız değişti arkadaşlar? Artı yirmi değişti. E ilk hızı ondu. Artı yirmi değişti. Toplam hızı otuz oldu arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi eksi olduğu için alttaki e, alandan bahsettiğimizde başına eksi koymayı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Hemen Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu M E P kazanımından, e, kazanım testinden seçtiğimiz sorulara bakalım. Fizik bilimine göre hareket ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hareket göreceli bir kavramdır değil mi arkadaşlar? Eğer iki araç yan yana giderse, iki araç yan yana giderse arkadaşlar, İkisi de aynı hızda giderse normalde hareketli olan bunlar birbirlerini hareketsiz görebilir. O zaman bir doğru. Evrendeki tüm hareketler için sabit bir referans noktası vardır. Evrendeki tüm hareketler için sabit bir referans noktası yoktur arkadaşlar. Yani her e, hareket için başka bir referans noktası seçilebilir. Hareketli tanımlamak için referans noktasına ihtiyaç duyulur. Evet. Bir, birine göre durgun az önce bahsettik. Diğerine hareketli olabilir. Evrende her şey göreli olarak hareketlidir. Evet. E, göreli olarak yani bir şeye baktığımızda hareket ettiğinden bahsedebiliriz. Mesela ben duruyorumdur ama dışarıdan bana bakan biri dünyanın döndüğünden ötürü beni hareketli görebilir. Devam edelim.
Bir hareketli yarıçapı üç metre olan şekildeki çembersel yolda A noktasından B noktasına okla belirtilen yörüngeyle üç saniyede gidiyor. Buna göre hareketlinin sürati ve hızı kaçtır demiş. Bakın benzer bir soru yaptık. üç metre, üç metre de şurası. Toplam altı metre yer değiştirdi. Ee, bunu üç saniyede yaptı. altı bölü üçten iki hızı olarak karşımıza çıktı. Ee, bu hızıydı değil mi? Hemen süratini de bulalım. V eşittir iki pi yarıçapı üç bölü üç. üçler gitti. Pi üçtü. üç kere giden altı. Cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar. Görüldüğü gibi Ö S Y M'nin kendi yayınlamış olduğu e, sorular bu şekilde arkadaşlar. Gayet kolay, öyle değil mi? Bakın bir de çıkmış sorulardan, yani e, M E B kitabından sonra çıkmış sorulardan da e, çözdüğümüzde aslında korkulacak bir şeyin olmadığını anlayacaksınız. K aracına ait hız zaman ve L aracına ait ivme zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi her iki araç da ivmeli hareket yapmaktadır. E, hızı artıyor, o zaman ivmeli hareket yapıyor. E bakın eksi, e, o zaman yine ivmeli hareket yapıyor. Bir doğru. Zaten bakın ivmesini vermiş. K aracı pozitif yönde, L aracı negatif yönde ilerlemektedir.
Şimdi arkadaşlar e, şu üçünü
Bakın hani çözerken bir e, aksilik oldu. Ben bunları çözerken video kayıtlı değilmiş. Şunları bir daha çözelim. K aracı pozitif yönde, L aracı negatif yönde ilerlemektedir diyor. K aracının pozitif yönde ilerlediğini biliyorum. Artı olarak verilmiş ivmesi. Ancak L aracı negatif yönde ilerlemektedir. Bilemem arkadaşlar. Buradaki, buradaki eksiye e, bakarak aldanmayın. Eksi on dediği olay arkadaşlar, bunun hızının azaldığını belirtebilir. Kesinlikle değil. E, kesinlikle dediği için ikiyi alamıyorum. Üçüncü öncülde K aracı hızlanmakta. Evet doğru. Ancak L aracının e, eğer eksi otuzla bakın gittiğini biliyorsam bu eksi, yani eksi yönde gittiğinden dolayı e, hızlanabilir, yavaşlamaktadır diyor. Kesin değil, cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Bir sonraki sorumuz, bir bisikletli doğrusal yolun A noktasından B noktasına on metre bölü saniye sabit hızla beş saniyede geliyor. Bakın A'dan B'ye on metre bölü saniye ile beş saniyede geliyormuş arkadaşlar. B noktasından yirmi beş, B noktasında yirmi beş saniye dinleniyor. Tekrar yola çıkarak B'den C'ye yedi metre bölü saniyelik e, sabit hızla elli saniyede geliyormuş. A, C noktaları arasında ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir diyor arkadaşlar. Bakın e, beş saniyede geliyorsa on metre bölü saniye ile gittiğinde beş saniyede geliyorsa arkadaşlar burası ne kadardır e, metre cinsinden? <clears throat> elli metredir değil mi?
Saniyede on gitti. beş saniyede elli oldu. E burası da e bakın arkadaşlar elli saniyede geliyor. yedi ile yedi kere beş otuz beş. Burası da üç yüz elli metre mi oluyor? Aynen öyle. Baktığımızda toplam ne kadar yer değiştirdi arkadaşlar? üç yüz elli artı elliden dört yüz metre yol, e, yer değiştirdi. Bunu ne kadar zamanda yaptı? Ha, şunu bakın. Şu yirmi beş, elli, yetmiş beş, seksen değil mi? Şurayı seksen olarak alacağız. Orada bir hata yapmışız. E, şu sıfırlar gitti. kırk bölü sekizden cevabımız beş olarak, yani A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Az önce hani yediyi yanlışlıkla yediyi olarak aldık. Kafamız karışmasın. Devam edelim. Bir de çıkmış sorulara bakalım arkadaşlar. İki tane bakın seçtim. Ö S Y M'nin son zamanlarda sorduğu, iki bin on yedi ve iki bin on altıda sorduğu, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda sorduğu soruları alacaktım. O kadar basit ki arkadaşlar bakın. Yani bir, bir tık zor olsun diye bunları aldım. Zaten çıkmış sorular videomuzda da onu izleyebilirsiniz. Bakın göreceğiniz arkadaşlar iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda aşırı basit olduğu için bu ikisini alayım dedim. Bari anlatırken en azından e, biraz daha bilgi veririm diye bu ikisini aldım gençler. Şehirler arası bir yolda hareket halinde olan e, iki farklı otomobilin ön panellerindeki göstergeler doksan kilometre bölü saat değerini göstermektedir. E, bu göstergelerin ikisi de doğru e, çalıştığına göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? İki otomobilin de sürati aynıdır. E, bakın arkadaşlar bizim e, ön panellerde, otomobillerin ön panellerindeki e, göstergeler sürattir. Bu doğru. İki otomobil de aynı yönde gitmektedir. Bilemeyiz. Biri e, sağa doğru, yani şöyle yol olsun bakın. E, ne yapabilir? Biri yukarı doğru gidebilir. Biri aşağı doğru gidebilir. Değil mi? Bu kesin değil. İki otomobilin de hızı aynıdır. E, yönlerini bilmediğimiz için e, dolayısıyla bunun da kesin olmadığını ancak e, gösterge olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sporcu koşu parkurunda bulunduğu noktadan önce güneye doğru otuz beş, sonra doğu, bakın hemen yapalım isterseniz. Önce güneye doğru otuz beş metre, sonra doğuya doğru altmış metre, sonra da kuzeye doğru yüz on beş metre koşuyor. Hemen şöyle kuzeye doğru yüz on beş koştuğunu hemen şöyle söyleyelim. Bakın yirmi saniyede tamamlıyormuş. Zaten alınan yolu, yani sürati hemen bulabiliriz. V sürat alınan yol bölü zaman değil miydi? Ne kadar aldı arkadaşlar? otuz beş, yüz on beş daha ne yapar? yüz kırk, yüz elli, altmış daha iki yüz on. Bunu ne kadar da yapıyormuş? yirmi saniyede yapıyormuş. Buradan hemen on buçuk çıktı mı? Yani D veya E olacak. Yer değiştirmeye baktığımızda bakın şunu şöyle yaptığımızda şuraya seksen kalıyor. altmış, seksen, yüz üçgeni var. yüz bölü yirmiden o da beş olacak. Cevabımız D şıkkı çıkacak. Evet arkadaşlar, e, abone olarak bildirimleri açarak bu tarz videolara ulaşabilirsiniz. E, daha ekstra soru çözümleri, çıkabilecek soru tahminleri, Detaylı bir şekilde incelenmiş e, yeni nesil denemelere ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp grubuna eklenerek oradan soru çözüp e, hani soru sorup oradaki sorular sorularınıza cevap alabilirsiniz arkadaşlar. O da üst seviyede e, üst seviye üyelik e, de mümkün. Dolayısıyla e, eğer e, fizik öğreneceğim, fizikle ilgili güzel netler yapacağım, fiziği fullleyeceğim diyorsanız Burak Hoca Fizik kanalı size yetecektir arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.